Tabii ilk gün yapmış olduğumuz açıklamalarımızda sekiz ana başlıklı bir yorum getirmiştik. O yorum buradaki çalışmalarımızın da temelini teşkil etmiştir. Çalışmalarımız verimli geçmiştir. Arkadaşlarımızla bir arada olmak, karşılıklı görüş alışverişinde bulunmak faydalı olmuştur. Türkiye'deki siyasi gelişmeler yakinen takip edilmektedir. Özellikle de Yüksek Seçim Kurulu'nun itirazlara karşı vereceği cevabın son günüdür. O beklenmektedir. Seçimlerde başarılı sağlamış belediye başkanlarımızla il başkanlarımızın da ortak toplantısı on dokuz Nisan günü Antalya Süena Otel'de bir araya gelmek suretiyle yapılacak. <coughs> Cumartesi, pazar devam edecek. Belediye başkanlarımızın birbirleriyle tanışmasına, Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediyeci, üretken belediyecilik anlayışının hayata nasıl geçirilmesine dair konular üzerinde durulacak. Sorunları var ise belediyelerin o sorunlara öncelikler verilecek ve faaliyetlerimiz devam edecektir. Evet. Tabii rakamları görmeden, rakamları bilmeden niyetler üzerine değerlendirme yapanları her akşam televizyonda zevkle takip ediyoruz. Onların söylediği rakamlar yanlıştır. Bizim değerlendirmelerimiz doğrudur. Çünkü millet iradesi doğru değerlendirmeyi yapmıştır. Ve Yüksek Seçim Kurulu'nun açıklamaları sonrasında resmi gazetede neyin ne şekilde sonuçlandığı hakkında da yayın yapılacaktır. Hal böyle olunca İl Genel Meclis üyesi oylarını yok farz ederek, belediye meclis üyelerini yok farz ederek, üç tane beş tane belediyenin aldığı yerlerdeki oy oranını esas alarak yorum yapanlar, kamu araştırmaları nezdinde iflas etmiş insanlardır. E çok büyük bir iddia. Çünkü seçimin adaleti, güvenliği açısından çok önemli sorumluluklar taşıyan insanların eğer böyle bir iddiayla muhatap ediliyorsa mutlaka ispatı gerekir. Yok ise o zaman hangi arkadaş bu Muharremleri birbirine de karıştırmayalım yani.
Mazbatayı stadyuma taşımak, taraflar arasındaki rekabeti siyasi düşmanlığa dönüştürmek için ekilen bir tohumdur. Çok yanlıştır. Bundan belediye başkanı olmaz. Evet. Sağ olun. Hep beraber yemeğe çıkıyoruz.